Alo. Yavaş. Lan öldük.
Ölmedik oğlum, ölmedik. Geç, geç yana. Silahını ver çabuk, silahını ver.
Abi yok silah da vermiyor.
At geriye, at geriye.
Yavaş.
Silahı ver. Ver çabuk ver. Korkmaz. Oğlum kaç. Ya yat aşağı. Oğlumu bana ver lan. Oğlunu bana ver. O benim oğlumu öldürdü. O benim oğlumu öldürdü. Korkmaz, oğlunu bana ver.
İyi misin? İyiyim ya, çok iyiyim. Sen nasılsın? Erol, iyi misin lan?
Siz oğlu siz. Oğlunun namlunun ucundan aldı.
Namlusu bassın ya. Adam öldürüyordu ya bizi. Göz göre göre öldürüyordu ya adam bizi.
Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeyim ben.
Ya yoluna gidiyorduk halo. Sen niye sürüyorsun arabayı adamın üstüne, ne gerek var? Ya adam bir sıçrar, iki sıçrar, zaten herif bizde. Ya biz her yeri kapatmadık mı? Adam bizde bizde. Bugün değilse yarın bizde.
Yarın olmaz. Bugün. Sonra olmaz. Şimdi. İkisi de ölecek. İkisinin de ölüsünü göreceğim. Baktım görmüyorum. Sizi öldüreceğim. Önce seni öldüreceğim. Bak bakayım gözümün içine bak. Bak lan gözümün içine bak. Bak bakayım gözümün içine. Bak bakayım. Bak bak bak. Hazır mısın lan? Şehadet getir, şehadet. Gel, gel.
Oğlum iyi misin lan? Erol! Dayı sağa çek. Arkaya geçeceğim, sağa çek. Alo, sağa çek diyorum ya. Ya dursan.